Bir dakika. Antrenmanınızın belki de en önemli parçası. Çünkü size adeta güç veriyor, enerji veriyor. Ama belki de en korktuğunuz. Çünkü hep kulağınıza şöyle bir şey çalınıyor. Kreatin böbreklerinizi mahveder. Peki bu gerçekten doğru mu? Yani kreatin böbrekleri tamamen iflas eşiğine getirir mi? Gelin bunun cevabını beraber tabii ki nerede arayacağız? Elbette bilimin aydınlattığı yolda. Kreatin doğal olarak vücudumuzda bulunan bir madde aslında. Özellikle kaslarda çok. yüzde doksan beşi vücutta kaslarda bulunuyor. yüzde beşi serbest bulunuyor ve her gün bir miktar bu kreatin aslında vücutta döngüsel şekilde bir yandan yapılıyor, bir yandan yıkılıyor. E, yıkıldığı zaman da kreatin, kreatinin maddesine dönüşüyor. Aslında vücudumuzda enerji üretmede önemli rolü var kreatinin. Dolayısıyla bu noktada tabii ki hakikaten antrenman için belki de vazgeçilmez takviyelerden bir tanesi. Ha bu arada evet, yıllardır sporcular bunu kullanıyor ama son yıllarda özellikle kreatin takviyesinin nörokognitif fonksiyonları düzeltmede, yani özellikle yaşla birlikte beyin bozulan beyin fonksiyonlarını düzeltmede etkisi olabileceği gösterildi. Dolayısıyla benim gibi uzun yaşamla ve sağlıklı yaşamla ilgilenen pek çok hekim arkadaşım da hastalarına kreatin önermeye devam ediyor. Peki şimdi biraz önce bir şey söyledik. Dedik ki yani kreatin parçalandığı zaman kreatinine dönüşüyor. E, hepiniz ya en azından birçoğunuz en azından şunu duydunuz ya da yaptırdınız. İşte bir doktora gittiniz. Doktorunuz dedi ki işte böbreklerinizin nasıl çalıştığına bakalım. Sizden istediğim şey serum kreatinin değeriniz. Ve serum kreatinin değeri biraz yükselirse bu durumda aa, böbrek fonksiyonlarında hafif bir bozulma veya ağır bir bozulma var diye böbrek size veya yakınınıza söyledi. E, bir dakika şimdi hani kreatin, kreatinin kelime olarak da birbirine çok yakın. E zaten dedik ki kreatin parçalandığı zaman kreatinine dönüşüyor. E, o zaman burada kreatin gidip böbreklere mi zarar veriyor? Hayır. Kreatininin kendisi böbreklere zarar veren bir madde değil. Ama kreatin, vücutta da olan kreatin parçalandıkça kreatinin seviyesi vücutta yükselmeye başlıyor. Bunun üzerine böbrek bunları süzüyor ve atıyor. Böylece kreatinin seviyesini düşürmeye başlıyor.
Bu nedenle böbreğin süzme fonksiyonu, temizleme fonksiyonu bozulmaya başladığı zaman biz kreatinin seviyesinin yükseldiğini, yani serumda biriktiğini görmeye başlıyoruz. Ama bu biriken kreatinin herhangi bir yerde bir probleme yol açmıyor. Yani kendisi toksik değil. Dolayısıyla kreatin takviyesi alan bir kişide kreatinin seviyesi yükselecektir. Ama bu böbrek fonksiyonları bozulduğu anlamına gelmez. Peki bu hadise nasıl başladı? Kreatin takviyesinin böbrek yetmezliği ile ilişkilendirildiği ilk yazılardan bir tanesi, belki de bütün bu hadiseyi başlatan yazı bu diyebiliriz. İşte e, diyor ki oral kreatin takviyesiyle böbrek disfonksiyonu, yani böbrek fonksiyonlarının bozulması. Bu yirmi beş yaşında bir erkekten bahsediyor ve e, burada diyor işte hastaya bakıldı, nefrotoksik bir ilaç kullanıyor mu kullanmıyor mu diye bakıldı ve kreatin kullandığı görüldü diyor. E, ama burada baktığınız zaman bu yirmi beş yaşındaki e, erkek hastanın aslında böbrek yetmez, böbrek hastalığı var. Ciddi böbrek hastalığı var. Bir sürü ilaç da kullanıyor. Hatta bu yazı yayınlandıktan sonra aslında e, hani yazarlara bir birçok cevap da gitti ve editöre de cevap gitti ve işte aslında buradaki e, kreatinin düzeyinin bununla ilişkili olamay- olam- olamayabileceği yönünde. E, onun üzerine de zaten işte bir sürü çalışma başlatıldı. Şimdi hem deneysel çalışmalar var, hem insanlar üzerinde yapılmış çalışmalar var. İlk başta fare çalışmaları var. Tabii bazı fare çalışmaları e, diyor ki kreatinin kullanırsa, işte ben kreatin kullandım e, farelerde ve bu farelerde böbrek yetmezliği gelişti diyor. Ama dozlara baktığın zaman bunun insanlara uygulanması çok acayip yüksek dozlara denk geliyor. Yani biz normalde işte e, bazen yükleme dozu öneriliyor. Hani ilk birkaç gün böyle yirmi gram kadar, sonra günde beş gram kadar kullanıyorsun. Kullanılması öneriliyor kreatinin. Ama mesela burada farelerde kullanılan dozu insanlara dönüştürdüğün zaman bunun yüz kırk gram falan olduğunu görüyorsun. Dolayısıyla çok yüksek dozda tabii ki biliyorsunuz her şeyin toksik etkisi olabilir. E, fakat daha sonra yapılan birçok çalışmada aslında farelerde de hani makul, makul dozlarda bir böbrek yetmezliğine neden olmadığı gösterildi ve hatta yapılan birçok çalışmada insanlarda da, özellikle sağlıklı insanlarda hiçbir problem yaratmadığı gösterildi. beş yıla kadar uzun kullanımda da yine kreatin kullanımının aslında oldukça güvenli bir takviye olduğunun da altı çizildi. Hatta tip iki diyabetli hastalarda da kullanılmış e, olduğunu söylemek lazım ve burada da Bırakın hani yan etkiyi, daha düzeltici etkileri olduğunu söyleyen yazılar da var. Dolayısıyla e, hatta şunu da söyleyelim bir dakika, bu önemli noktalardan bir tanesi, onu unutmadan söylemem lazım. E, Uluslararası Sporcu Beslenmesi Dergisi'nin bir görüş bildirgesi var. Burada da çok net olarak diyor ki sağlıklı kişilerde oral, yani ağızdan kreatin takviyesi böbrekleri etkisi yoktur diye net olarak bildiriyor. Tabii neden özellikle sağlıklı kişilerde problem yok diyerek böyle acaba hani böbrek yetmezliği konusunda problemi olabilecek kişiler dışarıda bırakılıyor? Çünkü böbrek yetmezliğinin derecesi değişebilir, kişinin kullandığı ilaçlar değişebilir. Dolayısıyla bir görüş bildirgesinde e, hani bu hasta grubu da dahil etmeleri mümkün değil aslında. O yüzden zaten biz de hani bu videolarda biliyorsunuz her zaman söylüyoruz, bir takviye başlamadan önce hele de bir problem varsa, bir sağlık probleminiz varsa önce doktorunuza danışmanız gerekir. Çünkü böbrek yetmezliği farklı bir nedenden olabilir ve kreatin kullanmak sizler için sakıncalı olabilir. O yüzden buna dikkat edin. Ama spor yapan, diğer yönlerden sağlıklı olan bir kişi de kreatin takviyesinin artık böbrekler açısından e, güvenli olduğunu söyleyebiliyoruz. Çok net olarak bu açıdan rahat edebilirsiniz. Ha, saç dökülmesi konusunda onun için bir sonraki videoyu beklemeniz gerekecek. E, bu videonun bu dakikasına kadar benle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ederim. Yine bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.